Her şey çok yüksek. Alınmıyor artık. Yani öyle bir şey ki şoktayız hala. Bu kadar olamaz ama. Bu kadar da olmamalı. Çünkü insanlar fakir fukara çalışmayanlar var. Evine bir sürü para götürüp de ama alamadığı birçok şey var. Yani ben bir memur eşi olarak bile zor geçiniyorsak. Yani düşünemiyorum halkın durumunu. İnan baktığımda üzülüyorum. İki poşet alıyordum eskiden. BİM'e gidiyordum. A101'e gidiyordum. İnanın sepeti dolduruyordum 300 lira. Yani şu an bir sepeti doldurman mümkün değil. 2-3 parça koyuyorsun. Onu topu topu yani 700-800 lira arasında %100 fark olmamalı. Hani tamam eskiden hani zam olurdu. Eyvallah doğrudur olur da bu kadar da olmamalı ya. Çok şikayetçiyim ben.
Peki bu zammın sebebi nedir?
Ya zamın sebebini ben anlamıyorum. Yıllardır AK Parti'ye veriyoruz. Çünkü en doğru adres odur diye düşünüyoruz. Çünkü baktığımızda milletvekillerimizden hiçbir tanesinde bir umut, bir ışık yok. Çünkü AK Parti gerçekten hakikat tabii şimdi Allah var.
Oy da verdiniz.
Her konuda oy verdim. Çünkü AK Parti dünyaya hitap etmiş bir partidir. Yani sadece Türkiye'ye değil, kendini her yerde kanıtlamış bir partidir.
Gelinen nokta.
Gelinen nokta her konuda ilerledi ama ve lakin bu sene çok ciddi anlamda bir düşüş oldu. Yani niye oldu? Ben şu an tereddütteyim. Versem mi vermesem mi? Ama versem iyi olur diyorum. Ekonomik açıdan çok kötü olur diyorum. Baktığımda da hiçbir milletvekili kafama yatan kimse yok. Kime verebilirim veya aday kesinlikle. Yine de onda kılmak istiyorum ama bir viraj yapsın ya, yapmasın. Çünkü niye? Bazı partiler onun bu durumdan faydalanarak bir hayli oy toplayabilir tepki olarak. Hani atıyorum o AK Parti suçlu olmasa bile sırf bu ekonomikten dolayı kesinlikle yani %1 milyon eminim ki tepki olarak da hani bu ekonomik sorunlardan dolayı tepki olarak da vermeyebilirler.
Anladım abi.
Ama gerçekten çok üzücü bir olay. Halkımız perişan bir durumda. Bir kira atıyorum her zaman bakıyoruz eşimle beraber 2000-2500 en normal kırık dökük bir ev. Bu millet ne olacak? Yapamaz, büyük şehirde mümkün değil. Yaşama hakkımız bitti yani kısacası. Bitti. Ne olur bir an önce bunu devlet bir ele alsın. Bunu mutlaka ve mutlaka bir günden hani geçirsin. Hep beraber oy birliğiyle birbirlerini kınayarak, üzerek, bağırarak, çağırarak olmaz bu durum. Halkın, bu halkla zaten hani milletvekili, başbakan olsun hepsi halkla yükseldi, bu durumlara geldi. Yani bunlar da bunları bir düşünsün. Adam evine bir kilo et götüremiyor ya. Her şey sahte oldu. Yiyecekler sahte. İçinde yani düşün bir ekmek alıyoruz. Domuz kılı var diyorlar. Biz Müslümanız. Elhamdülillah. Domuz kılı varsa biz onu nasıl yiyeceğiz? Onu kabartmak için, ekşitmemek için, bilmem ne yapmamak için bir sürü hile var.
Yani geldiğimiz nokta acı.
Çok vahim bir durum. Gerçekten üzgünüm kardeşim. Rabbim herkese yardım etsin. Müslüman alemine hepsine yardım etsin. Üzücü bir durumdayız.
Teşekkürler abi.
Rica ederim.